Destur.
Warning. This is gonna be weirder than usual. Can't be helped. You called me, so here I am.
Merhaba YouTube.
I know I shut you out sometimes. I'm always glad to hear from you. It's just that I get my hopes up. So many times it's led to nothing. I found nothing.
Yeni bir hikayeli oyundan karşınızdayım arkadaşlar.
It's like we live in a room and there's a poster on the wall. We stare at it and we think that's the whole world. The room and the poster. The picture's something nice. A landscape, a famous person. Like in that movie, <sighs> what is it called?
Babam lan o benim.
The prison movie. The room's a cell, and the picture, it's different for each of us. It can be beautiful or terrible, but we're all transfixed.
Kart lazım. Kart lazım. Kart bir şeyler yok mu? Aldık ya, onu okumadan bulamıyor muyuz? Eski eve ulaşır. Her materyal lazım. Alaska Malaskalar kanka. Bana mı? Kayıp bilinmiyor. Niye açmıyor kardeşim o zaman o? Buraya giremedik. Dur şu kapı açıldı. Ben buraya bir gireyim. Fener gibi bir şeyimiz yok mu ya bizim? Buralara ne olmuş? Bu şirket mahvolmuş. Bu şirket mahvolmuş. Yok olmuş. Batmış lo. Yok, yorum yapma tamam. Ben, ben bakacağım. Ben daha az bakacağım chat'e. Şiir değil mi burası, ne ya? Burada bir şey gördüm ama. Ha.
Ben oraya giremedim. Oraya sonradan mı gireceğiz acaba?
Shit. Shit, shit, shit. You want me to pick it up? The murder weapon? Really?
Bunlar alma dedi. Alma dedi onları. Alma dedi. Dememiş. Vallahi adam kendini vurdu. Ölmedi ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
And there goes the poster.
Objects of power can cause or be results of A W Es, altered world events, intrusions upon the perceived reality.
Aleykümselam sana. Sağ ol, hoş geldin.
Now, the service weapon is, of course, a prime example of an O O P, a very powerful one, ingrained in the Bureau's D N A, a key component in our prime candidate program.
Sağ ol, sen nasılsın dostum? Yeni oyuna başladım.
Come out of that Russian roulette a winner and you, <laughs> you're it.
Oh, where am I?
Kurul yönergelerini izle. Ateş yeri. Tufan. Tufan info verme bak, çete bakmam. Tufan dalaksızlık etme. Bakayım etrafa. Tamam. Oo. Oo. Güzel, sevdim, sevdim, güzel.
The same gun.
Tabanca. Çözünürlüğü yükselttim ama hiçbir şey değişmedi sanki Tufan.
Okay.
Değişen bir şey var mı?
Now I have a gun.
Tamam, ateşleyeceğim, bir gelsin. Şarjlı mı lan? Ne güzel silah.
Senin eğimine. Fake atır hele buna. Eee tek yemirler ha bunlar. Bu eski oyun ya. Çok yeni değil ya. Niye sevmedi?
Did you hear that? It's the dead man. Right after the pyramid spoke to me, and it was just noise, and I understood every word. And this gun's alive. You know what? I'm happy. Happy to be here.
Eee, o gürültü o gürültü ha.
Things have quieted down outside. Is it safe to go?
Değil. Güvenli değil. Siktir et. Buralarda var mı bir şeyler? Şimdi mi çıkacağım?
You can't let this happen.
Aman aman aman.
You can't let this happen. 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 You can't let this happen.
Zaten çok akıllıydım, bir de buna başladım.
You can't let this happen. You stopped it. <laughs> You... Oh, thank you. That was... horror.
Ne yapacak? Ha, adamlar var. Devam o zaman. O temizlikçi var ya, ben ona gıcık oldum.
The hotline.
Ha, ben oraya gideceğim.
Secure line of communication.
Tamam.
Guidance. Reach the hotline.
Yok ya, bilerek böyleyse.
The hotline, says the dead man. Okay.
E, alışma faslı. Lan bunlar ne kadar çoklar.
Eğilme neydi? Ha C. Tamam. Bunlar mı sağlık elementleri? Ha oto toplanıyor onlar. Tamam. Yanlış yere geldim ama bir bakın ne var. Ne yapmışlar la burada? Soykırım oluşmuş. Yok yok kapat burayı, kapat bir daha. Yaklaş. Ee, nesne mi? Cisim mi? İnsan mı? Nedir o? Yanlış gidiyoruz. Şöyle devam. Buralara idari birim merkezi.
The hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss. Burrowing into everything in this place. Is the hiss your enemy? All right, it's our enemy.
Kim olduğunu mu bulacağım ben bunların?
That babble's contagious. It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over.
Bu bir soykırımdır. Bak siyahileri asmışlar. Tamam. O kadar detaylı bilgi ver. Ben soru sorsam da boş ver o kadar detaylı bilgiyi. Bunlar mı telifli olanlar? Tamam. O kadar detaylı bilgi vermek ki oynayabilak da. Biraz şaşırak. Buradan aşağı mı atlayacağız lan? Sıçtık. Bombacı mülayim de var he. Bu bombacı mülayim. Kö- küfür az edecektim ya.
Must cleanse control points.
Vallahi
An enemy.
çok küfür iyi bir şey değil.
Corrupt. Spreading.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Cleanse the control point. What does that mean?
control noktalarını temizle.
Help me fix it.
Vola! Ee, onlar control noktası oluyor.
Holy shit.
Kıyafetimiz olsaydı fena olmazdı. Nereye gittik? Şöyle. Aynı yer buralar. Neyse bir bakın. Bir etrafa bakın. Ben merak ettim. Ben yukarıdan gelmiştim zaten de. Ha ben bir şeyler de almıştım. Bir onlara da alsam fena olmaz mı? Bir baksam. Yeni aldıklarıma.
Objects of power can cause or be results of A W Es, altered world events, intrusions upon the perceived reality.
Bilmeyen insanlar.
A side note, remember to cover their connection to the astral plane as well.
Nereye girmiş? Geç onu da. Ee, bunları biraz daha mı yapacağım? Yani geliştireceğim herhalde. He. Geliştirme eklendi. Artı bastım. Tamam. Böyle bir etrafı gezeyim bir. Bir şeyler varsa alayım. Alışverişe çıktım ayol. Burada, buralardan gelmiştim. Çıkmaya gerek yok bu, buradan bir daha. Silah modları hangileri? Ha burada yandaymış. Tamam. Şarj verimliliği yüzde on bir. Hasar. Ben hasarcıyım hacım. Bakalım ne aldık? Tuvalet şikayeti. Bu yazılan çoğu şey aslında. Saçma gibi.
I can't tell you how happy I am to talk to somebody sane.
Ne böyle konuştuğum.
The feeling's mutual. Yeah, I'm Pope, Emily Pope, Doctor Darling's assistant.
Kick değil de YouTube'a atacağım sana ya.
My turn. Should I lie?
YouTube'a da atacağım hikayeli oyunları. Başladım ya.
Jesse Faden. I'm just visiting. I should have lied.
Oh, shit! You're the new director. Hold on, we're coming out.
Ben yeni yönetici. Azı bana gitmezdi zaten.
Uh, I'm sorry, I'm talking too much. This whole situation is just a lot.
Yönetici benim niye hazır olda duracağım?
Trench is dead. Shot. Ah. I found his body.
And the gun. Do I tell her it looked like a suicide?
The service weapon.
Also, and this can sound crazy, but he keeps appearing to me, saying things.
Ee, bana da söylerler bazen.
It's hard to make out, but he told me to cleanse the control point, push the hiss out.
Sayfanın dışarıya atınca baştan aşağı değişti.
The whole room shifted around.
Wait, you did that? And you entered the building when it was already in the lockdown before you became the new director? How?
I'm not ready to tell her about you yet. A janitor let me in.
<laughs> I love it. This is fucking unbelievable.
Bak o hademede bir şey var.
It's...
Ben dedim.
I can't even... <sighs> Look, Jesse, I have a million questions, and you probably have a million more.
Like, do you know my brother Dylan? Not yet.
But there's something I need to ask you to do first. If you can cleanse a control point, then you can maybe cure those infected or possessed by the hiss.
Sulanlar yüzünden enfekte olmuşlar ve
Because if that's possible, our options are very different.
Ya be.
Emily Pope. I don't know her, but I like her already. She's the opposite of the faceless agency I've blamed for what happened to me for so long. But I can't trust her yet.
Beni gençliğimde suçlamışlar. Vay sen.
Or rather, the bureau she's a part of. Yes. I can try. I'm speaking for you, of course. We can try it together.
Hani şimdi açıldı mı hızlı yolculuk? Şey kıyafetler pardon. Abi ben gene de diyeyim olsun. Basic bir şeydi de. Vallahi canı yerem. Teşekkür ederim. Kitap bakacağım yine. Aynı yer buralar. Beraber tıslayanlara bakacağız. Çık o zaman. Yapacak bir şey yok. Buranın da mı çıkışı yok? He, hastaları tedavi edebiliyor muyum? Ona bakacağız.
Come on, come on!
Yok oldu. Ettim.
It didn't work. The hiss has burrowed too deep.
İkinci kontrol noktası mı?
Ripping it out rips them apart.
Biz kendimize faydamız yok. Biz tıslayanı nereden becereceğiz arkadaş? Bizi de sakatlayacaklar bundan sonra.
Nerede? Yine vardı burada.
Jesse, over here. We need to make a plan, Jesse.
Tamam tatlım.
I can't cleanse them.
I saw. It was worth a shot. Thank you, Director. Jesse.
I'm gonna tell her why I'm here.
Clearly through that. I mean, Trench has years and years of experience.
Onca yıllık tecrübesi var.
He might know how to destroy the Hiss.
Where is the hotline?
Bu tıslayanlar cinler herhalde la.
It's kept in the communications department through the mailroom. It's part of his sector, so we can access it even with the lockdown in place.
İnanmıyor bu pezevenkler.
We'll get the door open for you.
Okay, that's my next stop.
That's Tomasi's department. He's the head of communications. I don't think he had an H R A. He kind of made a point about not wearing one earlier. Keep an eye out.
Ben o temizlikçiyi öldürmek istemek.
They call me the director. But that's not me.
Az olmazdı bize zaten.
I'm not a director type. I'm not a leader.
Ula ben kendi fikrimi yaptım. Allah belamı versin.
Why am I here?
Tamam bilirim. <laughs>
I think you already know. Yes, I came for my brother, but there are other reasons too. I said I was looking for is already it, more than enough. No matter what they told me all those years, I know it's real now. I didn't imagine this. I want to be a part of this world. What scared me shitless is that I finally found it.
Yönetici odası bura mı? Ölmez mi o? Temizlikçi bana aşağılayıcı konuştu.
Only to see the hiss destroy it all.
Ya da altyazı kötüydü, anlamadım. Aşağıladı beni. Bir yöneticiyle konuşulur mu? Piç. Temizlikçi asistanı falan dedi bize, bir şeyler dedi. Yöneticiyiz lan biz burada. En azından oyunda.